Üzgünüm ama sizin bir şeye bakmanızı istiyorum. Göster. Bu yanmış sarı parçası Bayan Yamini'ye mi ait?
Evet. Bu büyükannenin sarısı. Abi ben çok iyi hatırlıyorum. Bunu ona biz almıştık.
Bay Nikanj, M H altmış dört sıfır iki plakalı araç size mi ait?
Evet bizim. Yani büyük annemin aracı.
Ayrıca bir ceset bulduk ama fena halde yanmış. Tanınmaz bir halde.
Yamini nasıl yandı?
Arabayı bulduğumuz duruma bakınca bir kaza geçirmiş gibi görünüyor. Araba tamamen yanmış ve bulduğumuz ceset Bayan Yamini'ye ait olabilir. Yani ona benziyor biraz.
Nasıl mümkün olabilir? Onu tepeden attım. Bundan eminim. Git hadi. Ceset arabada yanmış. İyi de nasıl? Şüpheli bir şeyler var. Biri bilerek polisi yanlış yönlendirmeye çalışıyor.
Cesedi otopsi için gönderdik ve raporu alır almaz sizi bilgilendireceğiz. Çok üzgünüm. Hadi.
Büyük anne aramızdan nasıl ayrılabilir? Bütün ailemizi birbirine bağlayan tek kişi oydu. Bizi tek çatı altında birleştirmişti. O bizi nasıl bırakır? Büyük anne nasıl gider bu şekilde? İnanamıyorum. Ha, Tanrım olamaz. Ha, Tanrım.
Olamaz bu. Asla olamaz Romi. Romi, her şey birkaç saniyede olup bitti. Büyükannem nasıl böyle ölebilir? Hayır, ölmüş olamaz. Büyükanneme hiçbir şey olamaz. Bizi bırakamaz. Hayır.
Rocky oğlum.
Hayır, bu mümkün olamaz. Kim olduğumu ona söylemiştim. Ne yapacağım?
Sen.
Bugün Shivanya'nın kızı Shivangi karşınızda.
Büyük anne.
Büyük anne. Ah, büyük anne.
Büyük anne.
Büyük anne.
Büyük anne.
Büyük, büyük anne. Anne yaşıyorsun. Polis bize bazı şeyler gösterdi. Biz de senin... Neredeydin büyük anne? Lütfen bir daha böyle çekip gitme, olur mu? Lütfen bir daha bunu yapma lütfen.
Rocky, hayır. Seni asla bırakmayacağım. Seni bırakıp da nereye gidebilirim oğlum? Ben ölene kadar seninle kalacağım. Asla bırakmayacağım. Sana söz veriyorum oğlum.
Şükürler olsun ki Şişko geri döndü.
Bu doğru ama neden bize bakıyor?
Nereden bileyim ben, zaten hep bize bakar.
Büyük anne sana ne oldu? Söyle büyük anne, ne oldu?
Ölüm. Ölecektim oğlum. Eğer o beni kurtarmasaydı... Uttara. Uttara beni kurtardı.
Teyze?
Rocky? Uttara'yı yoksa tanımadın mı?
Onu nasıl unutabilirim? Anne babamız hayattayken o bizim evdeydi. Bana oğlu gibi baktı. O benim için anne gibiydi.
Evet, ben de hatırlıyorum. Eve geldiğim anda bana su getirirdi her zaman.
Herkesin benim bu evde çalıştığımı hatırlaması çok güzel.
Seni nasıl unutabiliriz? Biz Pencaplılara Maharashtra yemeklerini sevdiren sendin.
Arı, bu drama kraliçesi neden Uttara'yı eve getirdi? Yani yaşlı bir hizmetçiyi eve geri getirmenin anlamı nedir sence?
O Yamini bir şeyler planlamış olmalı.
Oğlum, Uttara orada olmasaydı ben de bugün burada olmazdım.
Büyük anne. Teyzeciğim, teşekkür etmek, minnettarlığımı ifade etmekte çok aciz kalır. Sen onun hayatını kurtardın.
Ah, Ah, canım çok acıyor.
Büyükanne.
Büyük anne.
Uttara, lütfen, lütfen beni odama götür. Dinlenmek istiyorum oğlum.
Evet büyük anne, dinlen lütfen hadi.
Evet büyük anne, dinlenmen gerekiyor.
Ha? Sevgi mi? Evet. Ben de büyük annemi çok seviyorum. Evet büyük anne.
Kesin olan bir şey var ki Yamini benim yılana dönüştüğümü gördü. O zaman neden herkese benim yılan olduğumu söylemiyor? Neden kimseye beni sormadı? Ne oluyor? Ne yapacağım?
Hadi gidelim.
Romi, hepimiz unuttuk. Şu şantı arasana, zavallı çocuk büyük annemi arıyordur.
Zaman kaybı. Boşuna içeri girdik. İçeride kimse yok. Sokak köpekleri yaşıyormuş. Üzerime atlayınca birden korktum. Şimdi büyük anneyi nerede aramalıyız acaba? Evet Romi. Ha! Tanrı'ya şükür. Evet, geliyorum. Büyük annem evdeymiş. Onu burada arıyoruz ama o evdeymiş.
Ama neden anlamıyorsun Gotmi? Yamini beni gerçek halimle gördü. Şekil değiştiren yılan olduğumu biliyor. Onu öldürmeden önce gerçek halimle karşısına çıktım. Annemin ölümünün intikamını alabilmek için. Ama ama ölmedi. Yaşıyor ve geri döndü.
Shivangi, sakin ol. Ve bu kadar korkma. Seni gerçekten görmüş olsaydı şimdiye kadar herkese anlatırdı. Sessizce oturmazdı.
Siz ikiniz konuşun. Ben hemen geleceğim.
Gotami kesinlikle haklı. Yamini senin gerçek halini görse...
Rudra, onun sağ solu belli olmaz. Kim bilir benimle ilgili nasıl bir planı var. Üstelik beni gerçek halimde görmediğini nereden biliyorsun Rudra? Ve o kadın...
Hangi kadın?
Yamini ile birlikte eve gelen kadın. Yamini hayatını kurtardığını söyledi.
Shivangi, o kadından uzak durmalısın. Yamini ile geldiyse eğer, o zaman göründüğü gibi olmadığına eminim. Ve onun daha kim olduğunu bilmiyoruz. İkinci olarak Yamini'ye karşı da tetikte olmalısın. Herhangi bir şey yapmadan önce onun ne olduğunu, ne söylediğini iyi izlemelisin.
Yamini henüz bana gelmedi. Ne benimle konuştu, ne de kimseye benim hakkımda bir şey sordu. Kafasında bir şeyler dönüyor. Ya beni ifşa etmek için bir plan yapıyorsa ne yapacağım? Hayır. O bir şey yapmadan önce ben bir şey yapmalıyım.
Oh, Shivangi ne yapıyorsun? Ne oldu? Hep acelem var. Her şey yolunda mı? Nereye gidiyorsun?
Şey...
Ne oldu?
Hayır. Kendimi... E, ben kendimi huzursuz hissediyorum da.
Ben de. Çok garip bir gündü. Ama sana bir şey diyeyim mi? Neden huzursuzsun biliyorum. Gel benimle.
E, nereye?
Hadi gel benimle.
Ama Rocky, nereye gidiyoruz?
Büyük anneye. Hadi.
Aa, şey, aa, hayır olmaz.
Gitmek istemiyor musun? E gel işte bir yanına uğrayalım. Böylece sen de daha huzurlu hissedersin.
Hayır Rocky, bak bir saniye dinle. Dinle bak, büyük anne çok hasta. Onunla şimdi görüşmek doğru değil. Dinlenmeye ihtiyacı var.
Sana da ihtiyacım var.
Büyük anneciğim, sen bizi çağırsaydın gelirdik.
Ölümün ucundan döndüm. Buraya mı gelemeyeceğim? Kesinlikle iyi olduğumu söylemek istiyorum. Değil mi Shivangi? Buraya senin için geldim. Bu yüzden sana ihtiyacım olduğunu söyledim. Özellikle de yarın.
Yarın mı?
Evet, yarın. Yarın sen, ben ve Uttara üçümüz bir şeyler yapacağız. Yani yarın benim için yanımda ol.
Neden sadece yarın? Hayatı boyunca yanında olacak.
İkinizin de beni bu kadar sevdiğinizi duymak iyi hissettiriyor. Şimdi karşılığında ben de sevgimi göstermeliyim.
<laughs> İkinizi de yalnız bırakmam gerekiyor demek istedim.
İyi geceler büyükanne.
İyi geceler.
Şimdi iyi misin?
Bak Yamini, sana ne oldu? Aman Tanrım. Ah, çok acıyor. Ağlayacağım galiba.
Nereye kayboldun? Biz gerilelim diye orada burada dolaşıyor musun?
Her yerde seni arayıp durduk. Neredeydin Yamini?
Üstümü değiştireceğim.
Hey! Üstünü başını bıraksana şimdi sen. Hiç mi umursamıyorsun? Düşündüğün şey bu mu?
Biliyorum. Herkes benim için endişe içinde. Herkes beni sorup duruyor. Siz de öyle tabii. Teşekkür ederim. Gidebilir miyim?
Senin sorunun ne Yamini? Burada senin için ölüyorduk ve bize cevap vermeye bile gerek duymuyorsun.
Cevap mı vereyim? Sorularına neden cevap vereyim söyle. Vay canına, bu hayvanlar fazla cesur oldular.
Hey şişko! Unuttun mu? Ne yaparsak yapalım birlikte yaparız. Biz üçümüz ortağız.
Ortak mı? Ne tür ortaklar? Birinin arkasından konuşuyorsunuz, planları siz yapıyorsunuz. İkiniz kendinize ortak mı diyorsunuz şimdi? Ha?
Hangi planı senden sakladık?
Aman tanrım, olamaz. Yakalandın ama yüzün hiç kızarmıyor bile. Seni utanmaz yılan. İkili oyunlarınızın hepsini iyi biliyorum. Yılan kristalinden bahsediyorum. Paşnir konağında bulunan yılan kristalini diyorum. Bunu ikiniz önceden biliyor ama benden saklıyordunuz. Ben dün gece başıma gelenleri size söylemeyeceğim. Ben de böyle davranacağım.
Şişko, ne saçmalıyorsun? İkimiz de yılan kristalinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Yılan kristalini arıyorduk. Biri yine sana şaka falan mı yaptı söyle.
Seşa haklı. Rudra'nın yoldaşı olmalı. Yılan sana bir oyun oynadı. Herkesi öldürdü. Ben de seni öldürmek isterdim gerçi. Onu gayet iyi anlıyorum o yüzden.
Hayır, beni kandırmaya çalışan sizsiniz. Önce ikiniz de Vikram'ın canlı olduğunu benden sakladınız. Sonra yılan kristalinin yerini sakladınız. Şimdi de numaranızı gizlemek için suçu Rudra'ya atıyorsunuz. Evet, Rudra bana saldırdı, öldürmeye çalıştı. Düşmanım olduğunu biliyorum ama siz ikiniz ondan daha tehlikelisiniz. Dost musunuz, düşman?
Nereye kayboldun? Bak, bütün dünya düşmanın olabilir ama biz değiliz. Her zaman yanındayız ve olmaya devam edeceğiz.
Bir düşün. Eğer seni öldürmek isteseydim niye seni hayata döndüreyim?
Tamam. Dün gece bana ne olduğunu gerçekten bilmek istiyor musunuz?
Evet.
Dün gece Pançnir konağına gittim. Yılan kristali orada öylece duruyordu. Düşmanımız Rudra da oradaydı. Bana saldırdı. Ortağı da, ortağı da onunla birlikteydi.
Kimmiş?
Erkek yılan mı yoksa dişi yılan mı bilmiyorum. Ama şeklini değiştirmeye başlar başlamaz tam ona bakacakken gözlerime birden bir karanlık yayıldı. Soluk bir figür görebiliyordum. Ben çığlıkları duyabiliyordum. Ondan sonra ikisi de beni yüksekten aşağı attı. Tanrı'ya şükür Uttara beni onlardan kurtardı. Yoksa dün gece ölürdüm. Dün gece Yamini ölecekti. Dün gece vücudumun her parçasını kırılmış gibi hissettim. Ölmüş gibi hissettim. Ama sanırım beni ölmeden önce buldular.
Uttara abla, Uttara abla, buraya gel.
Ne oldu? O kim? Yamini, kaldır onu. Kaldır onu. Hadi gel kaldır onu. Hadi tut.
Vücudumda nasıl bir kabile deneyi yaptıklarını bilmiyorum. Hangi otları kullandıklarını da. Ama bu mucizeydi. Belki de Uttara beni kurtarabileceğini biliyordu. Ama ben bilmiyordum. Neredeyse ölüyordum. Ama Uttara bir melek gibi geldi ve hayatımı kurtardı. O gelmeseydi gerçekten ölürdüm. Aa, kara yılan, umarım bana kara büyü yapmıyorsundur.
Öyle düşünebilirsin. Öyle bir yükseklikten düştün ki. Ama burnun bile kanamamış. Vücudun kırılmaz değil, değil mi? Nasıl hayatta kaldın?
Hı? Yüksekten düştüm. Ama Uttara bana çalıların arasında sıkışıp kaldığımı söyledi. Bugün yaptığım iyilikler sayesinde hayattayım. İyiliklerim beni kurtardı. Dedikleri gibi Tanrı'nın hayatta kalmasını istediği kişiyi kimse öldüremez.
Polis eve sarı parçanızdan bir parça getirdi. Kaza olduğunu söylediler.
<laughs> Polis. <laughs> Onları yılana çevirmek çok kolay. Yani onları kandırmak demek istiyorum. Uttara bütün bunları biliyordu. Kimse yılanların bana saldırdığına inanmazdı. Yani bu kazayı polis için planladı. Çok iyi değil mi? Bana sadık.
Evet.
Senin için bu kadar çok şey yaptığına göre iyi biri olmalı. Sana çok yardımcı olmuş.
Aha, evet bana yardımcı oldu. Ben de o yardımcıyı yanımda getirdim. Kişisel hizmetçim olarak. Aa, hayır hayır. Bu ona yakışmadı. Onu kişisel asistanım olarak getirdim. Uttara gölgem gibi gece gündüz benimle kalacak. Ah! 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 Onları mahvedeceğim.
Size bu tedavinin o kadar kolay olmadığını söylemiştim. Yavaş yavaş.
Bu tedaviden bahsetmiyorum.
Ha.
Onlardan bahsediyorum. Rudra ve ortağı diğer şekil değiştiren yılan. Kendi ellerimle onlara öyle bir ceza vereceğim ki ikisi de ölümle deli gibi mücadele edecekler. Attılar beni. Yamini'yi tepeden aşağı atmaktan sakınmadılar. Şimdi de ben o ikisini bu dünyadan atacağım.
Ama hanımefendi, Rocky Nikanj'ı büyük bir sevgiyle büyüttünüz. Sizin için çok değerli. Hayır. Siz onun için çok değerlisiniz.
<laughs> Hepsi birer oyun. Yılan kristalini elde etmek için bir piyano. Yılan kristalini elde edebilmek için Shivangi onu körü körüne sevmeseydi ve onu tekrar tekrar saldırılarımdan kurtarmamış olsaydı, o zaman şimdiye kadar Rocky Nikanji'nin işini bitirmiş olurdum. Tıpkı ailesini öldürdüğüm gibi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.